Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakkalda, manavda, kasapta, istediğiniz her yerde kripto paralarınızı nasıl harcayabileceğinizi anlatacağım. Şimdi bu çok uzun süredir YouTube kanalıma aslında gelen sorulardan biri. Biz bu kripto para borsalarında aldığımız Bitcoin ve altcoin'leri Türk lirasına çevirmeden herhangi bir bankamatik kredi kartıyla harcayabilir miyiz sorusu çok fazla geliyordu. Bunun için de daha önceden bazı çözümler çıkmıştı. Fakat şu anda halihazırda oturmuş insanların kullandığı, ben size çözümden biraz bahsetmek istiyorum. Ve bugünkü videomda da Crypto.com'un Visa kartını tanıtacağım sizlere. Aynı zamanda Crypto.com'da bu Visa kartını tanıttıktan sonra buna direkt başvurmanız esnasında anında 50 dolar kazanabilmeniz için de üye olurken üye olma bölümündeki kısma Alp yazdığınızda anında 50 dolar kazanabileceksiniz. Ve bunun şartını da size belirteceğim. Sadece YouTube takipçilerim için böyle özel bir link yaptılar. İsterseniz şimdi ben notlarımı aldım. Tek tek sırayla gidelim ve bu kart neymiş, ne değilmiş, bunu nerelerde kullanabiliyormuşuz, bunlara hep birlikte bakalım. Şimdi asıl esprisi olayın şu. Hepimiz kripto para borsalarında işlem yapıyoruz. İşte Bitcoin alıyoruz, altcoin alım satımı yapıyoruz. Fakat harcama kısmına geldiğimizde en son bir yerli bir kripto para borsasına atıp buradan Türk lirasına çevirmeye çalışıyoruz. Ya da yabancı borsalar direkt Türk lirası hesabımıza gönderebiliyor bazıları. Bu şekilde işlemlerimizi yapıyorduk. Ama insanlar aynı zamanda bu acaba borsalarda tuttuğumuz, cüzdanlarda tuttuğumuz kripto paralarımızı direkt karttan harcayabiliyor muyuz diye sorular geliyordu ve bu yönde aslında bir istek vardı. Şimdi Crypto.com'un yaptığı aslında temel olarak şu. Bunların bir tane uygulaması var. Bayağı da düzgün güzel bir uygulama. Açıklama kısmında linkini verdim. Oradan kayıt olup indirebilirsiniz. Kayıt olurken de oradaki kod kısmına Alp yazmayı unutmayın. 50 doları da nasıl anında kazanabileceğinizi videonun ortalarında söyleyeceğim. Şimdi uygulamayı indirdikten sonra bununla birlikte içine bunun Bitcoin, altcoin herhangi bir kripto paranızı atabiliyorsunuz. Ve normal kripto para cüzdanı gibi Bitcoin, altcoin cüzdanı gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi asıl işin zaten ilginç yanı şurada başlıyor. Bunun içerisinde kendi bunun MCO ve CRO diye kendi coin ve tokenları var. Siz eğer 50 tane MCO'yu stake ederseniz, yani Crypto.com'un cüzdanını indirdiniz uygulamasını ve 50 tane Alp yazarak da kodu yazdınız ve yazdıktan sonra o kodu eğer 50 MCO burada stake ederseniz de toplamda 50 dolar anında hesabınıza tanımlanmış oluyor. Ve karşılığında da şöyle bir şey var. Crypto.com'un aynı zamanda bu Visa kartına da başvurmuş oluyorsunuz. Şimdi bu Visa kart nedir, ne işe yarar ve bunların fırsatlarından da biraz bahsedeceğim. Onun dışında şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Notlarımdan şimdi devam ediyorum. Bunun içine uygulamaya Mesela atıyorum bakkalda, manavda, herhangi bir AVM'de bir yerde bir kripto parayla işlem yapmak istiyorsunuz. İlk önce Crypto.com'un mobil uygulamasına bu Bitcoin veya altcoin'lerinizi atıyorsunuz. Bunu dolara, işte euroya, pound'a çevirebiliyorsunuz ve ileride buna da Türk lirası eklenecek çok yakın bir zamanda. Ve mesela atıyorum dolara çevirdiniz. Dolar olarak harcıyorsunuz. Mesela işte dolar şu anda 1 dolar yaklaşık 7 lira civarında. İşte atıyorum 70 liralık bir tane ürün almak istediniz. 70 lira normal diğer herhangi bir bankamatik veya kredi kartınızı verir gibi veriyorsunuz ve hesabınızdan 10 dolar çekilmiş oluyor. Bu şekilde istediğiniz gibi istediğiniz yerde harcamanızı yapabiliyorsunuz. İlla bu kripto paralarınızı bir borsadan Türk lirasına çevirip banka hesabınıza artık çekmeniz gerekmiyor. Şimdi ben bunun peki nasıl işlediğini birazcık canlandırmak için Crypto.com'un Türkiye Community Manager'ı Mesut Paçavra ile konuştum ve kendisinden izin aldım. Kendisi şu anda Türkiye'de bu kartı aktif olarak kullanıyor ve bana dedim hani kullanımla ilgili birkaç tane video atar mısın dedim. Bana birkaç tane video attı. Gelin isterseniz ilk önce onları izleyelim, ondan sonra devam edelim.
32 çıktı.
Evet arkadaşlar, Mesut'un da bana attığı videoları hep birlikte izledik. Şimdi orada görebileceğiniz gibi şöyle de bir şey var. Siz her harcama yaptıktan sonra aynı zamanda bu Crypto.com'un kendi coin ve tokenlarından anında cashback kazanıyorsunuz. Yani anında aslında size belli bir miktar MCO coin geri olarak yatıyor. İsterseniz şimdi bu kartların özelliklerine biraz bakalım. Evet arkadaşlar, Crypto.com'un aslında sitesine girip baktığımızda birden fazla kart çeşidi görebileceksiniz. Şimdi bu birden fazla kart çeşitlerine isterseniz tek tek bakalım. Bir tablo halinde bize sunmuşlar. Şimdi ilk başta sizlere de söylediğim gibi 50 MCO stake etmeniz durumunda, kilitlemeniz durumunda kazanabileceğiniz, yani size gönderilecek kart bu olacak. Aynı zamanda bunun bir ücretsiz versiyonu da var. Yani bu karta başvurmanız için herhangi bir stake etmeniz de gerekmiyor. Kilitlemeniz de gerekmiyor. Fakat bunu yaptığınızda 50 dolar kazanamıyorsunuz. Fakat 50 MCO'yu buraya kilitlerseniz 6 ay sonra bu paranızı geri alabiliyorsunuz. Yani 6 ay sonra bu 50 MCO tekrar sizin hesabınıza geliyor ve üstüne üstlük de kartınızı daha avantajlı bir kart kullanmış oluyorsunuz. İsterseniz duruma göre 500 veya diğerlerini de yapabilirsiniz. Ama ben herkese hitap etmesi açısından en düşüğün üzerinden örnek göstereceğim. 50 doları da bununla kazanabiliyorsunuz çünkü.
Şimdi alttaki menülere gelirsek bu 50 MCO kilitleyerek alıp 10 dolar kazandığınız kartta görebileceğiniz gibi %2 bir cashback var. Yani harcamalarınızın %2'sini geriye size anında MCO token olarak geri yatıyor ve bu oldukça önemli bir şey. Yani mesela bankaların kredi kartı kampanyalarına bakarsanız işte şuna katılmanız durumunda işte şu kadar 125 lira üzeri 4. alışverişinizde falan diye bir sürü şartlar oluyor. Burada şart falan yok. Bütün harcamanızın %2'si geriye atıyor. Onun dışında bu kartı almanız durumunda Spotify üyeliğinizin tamamı bedavaya gelmiş oluyor. Hani ücretsiz bir şekilde Spotify Premium'u alabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşların hani en çok merak ettiği şeylerden biri bu kartımızdaki paraları, işte doları, euroyu bankamatiklerden çekebiliyor muyuz oluyor. Burada da belirli limitler dahilinde ücretsiz çekebiliyorsunuz. Mesela şu anda bu işte benim tanıttığım karttakinde 400 dolarmış bu limiti. Fakat 400 doların üzerine çıktığımızda da %2 komisyon alıyor. Bunu şey olarak hesaplayabilirsiniz. Yani 400 dolarlık aylık çekim limiti var. Bundan sonrasında da komisyon alıyor. O %2 şey diye hesaplayabilirsiniz. İşte yurt dışındaki bir borsadan Türk borsasına çektim, bozdum, bankaya çektim, bankadan sonra bankamatikten çektim. Hani aslında o %2'nin birçoğuna yakını da zaten bu şekilde ondan ona parayı aktarırken komisyonları ödeniyor. O yüzden bence oldukça bunlar makul ücretler. 400 dolara kadar da herhangi bir ücret yok. Buradan da diğer detaylarına bakabilirsiniz. Diğer kartların da detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi kart tiplerini ve ATM'den çekme komisyonlarından sonra tekrar mobil uygulamasına dönecek olursak bu mobil uygulaması üzerinden şimdi sizin ilk başta tabii ki işte üye olduktan sonra üye olma kısmını anlattım. MCO coin almanız lazım. Bunu anında kendi kredi kartınızdan ödeyerek alabiliyorsunuz. Yani oradan gidip ben işte şu kırmızı gördüğünüz karta başvuracağım, 50 MCO'yu da kilitleyeceğim dediğiniz anda size adımları takip ettirerek kredi kartıyla almanızı sağlıyor. Fakat Türkiye'deki kredi kartlarıyla bunu alırken büyük ihtimal size bankanız nakit işlem ücreti veya ekstra bir komisyon uygulayacak. Bu size bir sürpriz çıkarabilir. Şu anda bütün bankalar farklı olduğu için bunun benim bilmem mümkün değil. Herkes farklı bir bankanın kredi kartını kullanıyor ya da bankamatik kartını. Şimdi böyle bir sürprizle karşılaşmamak için benim size tavsiye ettiğim en güzel yöntem şu olacak. Gidin bu MCO token'ı başka bir borsadan satın alın. Crypto.com'a da direkt o MCO'ları atın. Zaten bu MCO bir sürü borsada şu anda alım satımı yapılıyor. Ben bu konuda da yine Binance'i öneririm. Herkes Binance kullandığı için Binance üzerinden bu MCO'ları alıp Crypto.com'a atabilirsiniz. Binance üzerinde de hala şeyiniz yoksa, üyeliğiniz yoksa aşağıda yine bir link verdim. O link üzerinden kayıt olmanız durumunda yine ömür boyu %20 indirim kazanıyorsunuz. Aynı zamanda uygulamanın içinden de BNB kullan derseniz bir de üstüne %25 indirim daha kazanıyorsunuz. Hani en azından hala üyeliğiniz yoksa da bu şekilde üye olursanız ömür boyu böyle de indirimli işlem yapabilirsiniz. Her işleminiz sonunda komisyonlarınız o %20 kazandığınız indirimler geri yatıyor.
Şimdi mesela diyelim Binance'ten bu MCO'ları aldınız, Crypto.com'un cüzdanına aktardınız ve kartınızı başvurusunu yaparken de sadece şöyle diyorsunuz. Hesabımda bulunan MCO'ları, bu 50 tane MCO'yu kilitleyerek bu karta başvur diyorsunuz. Bunu siz yaptığınız anda otomatikman da 50 dolarlık ödül sizin hesabınıza tanımlanmış oluyor. Yani bunu clickbait yapmak için söylemiyorum. 50 dolar bu şekilde kazanılıyor. Üye olurken üye olma kısmında promosyon kodu kısmına Alp yazıyorsunuz. Onun dışında kart başvurusu yaparken de 50 MCO'lu karta başvurmanız gerekiyor. Bu şekilde anında 50 dolar kazanabiliyorsunuz. Bunu da mutlaka size söylemek istedim. Onun dışında dediğim gibi hani kredi kartınızda bu şekilde MCO satın almak yerine Binance üzerinden aktarmanız da yine sizin karınıza olacaktır. Benim kişisel yorumlarıma gelecek olursak da şimdi bu kartla herkesin hani hep şey derdik, Starbucks'tan oradan buradan kahve alabilecek miyiz Bitcoin'le falan diye. Bunun çalışma biçimi şu şekilde. Bunun kartın içine Bitcoin atıp onu anlık öderken o Bitcoin'lerinizden düşmüyor anlık kura göre bozup. Bu kartın içine kripto paranızı atıyorsunuz. Bitcoin olabilir, başka bir kripto para olabilir. Attıktan sonra onu dolara, euroya, pound'a ve ileride Türk lirasına çevirerek kullanabiliyorsunuz. Yani kartın içine atıyorum bir bitcoin attınız. Onu ilk önce şu anda bitcoin işte 9700 dolarlar seviyesinde. Onu bir 9700 dolara çeviriyorsunuz, bozuyorsunuz. Sonra o doları istediğiniz yerde harcayabiliyorsunuz ve bu şekilde kripto para borsalarından elde ettiğiniz karları veya orada tuttuğunuz parayı da bu şekilde istediğiniz yerde harcayabiliyorsunuz. İşin tabii ki cezbedici kısmı nerede? İşte Spotify başvurduğunuz karta göre Netflix üyelikleri falan veriyor. Ama aslında daha da cezbedici kısmı her harcamanıza %2 ile %5 arası bir geri ödeme var. Bu her harcamanıza yaptığı için de aslında biraz insanı harcamaya doğru yöneltiyor. Devamlı bir harcama yaptığınızda çünkü Crypto.com'dan bildirim geliyor. Şu kadar daha kazandınız diye. Ben mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Crypto.com'un şu anda Avrupa'da kartları dağıtılmaya başladığı için çoğu kişi sosyal medyadan da bakarsanız zaten kullanmaya halihazırda başladı. Videodaki bu size sağladığım videolar için de Mesut Paçavra'ya teşekkür ederim. Crypto.com'un Türkiye Community Manager'ı. Onun sayesinde ben de bu şekilde Türkiye'de bu kart nasıl çalışıyor bizzat deneyimlemiş birinden göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup zili ve o çana tıklamanızı tavsiye ederim. Bütün videolarımın anında bildirim gelebilmesi için. Görüşmek üzere.